Herkese selam dostlar. Bugün yine küreselcilerden söz edeceğiz ama bu sefer konuyu toparlayacağız ve hepsini bir arada değerlendireceğiz. İzlemek isteyenler buyurun. Evet dostlar, şimdi küreselciler neler istiyor? Hepsini bir bölümde topladık. Neymiş? Tek dünya hükümeti. Bak sen gari. Ondan sonra tek dünya nakitsiz para birimi. Tabii bu parayla ne yapacaklar? Sizleri kontrol edecekler. Ondan sonra tek dünya Merkez Bankası. Tabii bunlarda bütün paralar var ya, hepsini idare edecekler. Köle, köle olmaya devam ettirmek istiyorlar sizleri. Tek dünya ordusu. E, her şey e, şöyle söyleyeyim. Madem her e, tek dünya oluyor, ordunun burada ne faktörü var? Tek dünya ise orduya ihtiyaç yok. Polis yeterli. Ama tek dünya ordusunun amacı ne? Bunları bize bir açıklasınlar bakalım. Devam edelim. Tabii burada <laughs> ne oluyor? Ulusal egemenliğin sonu geliyor. Yani devletler var ya çeşit çeşitli. Onları istemiyorlar çünkü o devletler olursa kendilerinin hükümdarlıkları olmaz. Ve özel mülkiyet istemiyorlar. Evet. Çünkü sizler birer kölesiniz. Onlar büyük patron. Çünkü özel mülkiyet olursa istediklerini yapamazlar. Değil mi? Devam edelim. Aile biriminin sonu. Evet. Aile de istemiyorlar. Çünkü aile e, nasıl diyeyim, kuvvetli bir yapıdır. Bu yapıyı bozarak insanları yani bir yerde çökertmek, yok etmek istiyorlar. Çünkü aile olmadığı zaman sistem zaten otomatik olarak çöker ve istedikleri gibi bir yönetim sağlarlar. Ondan sonra neymiş? Nüfusun azalması, nüfus artışı ve nüfus yoğunluğunun kontrolü. Evet, daha önceki videolarda ne demiştik? Aslında bunlar dünya nüfusunu kaça düşürmek istiyorlar biliyor musunuz? otuz milyon. Diyeceksiniz kimi çalıştıracaklar? İşte onların amacı robotları vesaire çalıştırmak. Ee, tabii otuz milyonu düşürmeden evvel bir beş yüz milyon gibi düşünüyorlar. Çünkü onlara işçi lazım ama nihayetinde otuz milyona düşmesi gerekiyor.
Sonra zorunlu bızlar var. Buraya hani yapıyorlar ya, onları olacaksınız, olmazsa zinhar, siz kötüsünüz. Onları olacaksınız çünkü daha iyi size hükmedebilsinler. Amerikan filmlerine bakarsanız bunlarla ilgili birçok konuyu zaten görürsünüz. Beynimizin içine soka soka bunları bir şekilde söylüyorlar. Tabii daha sonra ne gelecek? Evrensel temel gelir. Neymiş? Size belli bir düzeyde bir para bağlanacak. O paradan daha fazlasını alamayacaksınız. Çünkü herkes eşit diyecekler. Yani onun daha fazlası yok. Yani sizi belli bir kıstas içine koyacaklar. O kıstasın içerisinden çıkamayacaksınız. Diğer konu seyahat kısıtlaması. Evet. Seyahat kısıtlaması için ne koyacaklar? Şuraya şak bir tane zımbırtı koyacaklar. Ç ile başlıyor. Bunlar ne yapacaklar? Sizi kontrol edecekler. Hatta sizi isterlerse bunu da sizi hackleyecekler. Evet, yanlış duymadınız, hackleyecekler. Çünkü sizi bir virüs olarak tanımlayacaklar. O ne yapılacak? O virüsün yok edilmesi. Çünkü siz onlar için nasıl diyeyim bir çıban başı olacaksınız. Mesela Çin'de evet ne yazmışız oraya? Tek dünya, e, tek dünya kredi sisteminin uygulanması. Evet. beş G ile. Belki ondan sonra altı yedi G'ler gelecek. Daha iyi kontrol için. Çünkü ne kadar kontrol ederlerse o kadar iktidarda kalacak bunlar. Diğer konumuz ise çocukların ailelerden alınıp devlet tarafından yetiştirilmesi. Daha doğrusu küresel bünyede. Çünkü nedir? Ee, ailelerin fikirleri değil, küreselcilerin fikirleri doğrultusunda e, bir robot e, sistem yetiştirilmek isteniyor. Ancak bunu kendi çerçeveleri içerisinde yapabilirler. Aile içinde olan bir çocuğu bu şekilde yapmaları biraz zor. Diğer e, konu devlete ait e, kontrol edilen okullar, kolejler, üniversiteler. Çünkü bunları da kontrol etmek istiyorlar. Özel ulaşım artık olmayacak, arabanız olmayacak. Toplu taşım ya da belki de belli bir kiralamayla gideceksiniz. Çünkü sizin seyahat özgürlüğünüz de ortadan arkadaşlar kalkıyor, geçmiş olsun. Gereksiz <laughs> hava yolculukları kısıtlanması. Kendileri özel jetlerle uçuyorlar ya. Kendilerinin e, bu e, karbon salımında dünyadaki karbon salımının yüzde onunu oluşturduğunu biliyor muydunuz? Evet. yüzde onunu onlar oluşturuyor. O ufacık on milyon, yirmi milyon kişinin yaptığı Karbon salınımı o kadar arkadaşlar. Evet, geçelim. İnsanların e, insan yerleşim bölgelerine, şehirlerine yor, e, yoğunlaştırması. Yani toplayacaklar sizi, belli bir alana sıkıştırmak istiyorlar. Çünkü e, belli bir alanda olursanız sizleri kontrol etmesi daha kolay olur. Ve e, suyu fazla <laughs> harcamak istemiyorlar. Evet, sulamanın sonu. Çünkü onlara göre bizler fazla su harcıyormuşuz. Bazıları diyorlar küresel ısınma falan, küresel ısınma falan palavra arkadaşlar. Küresel soğumaya geçiyoruz. O diğer videolarımda bunu anlattım. Sadece bunlar hava olaylarıyla oynayarak küresel ısınma var gibi gösteriyorlar. İşin gerçeği, acı gerçeği böyle. Özel çiftliklerin, otlatmaların, hayvanların sonu. Evet, çünkü onlar yapay et diyecekler. Bunlar çok sağlıklı, onlar sağlıksız. Ee, bir yapay etin üretiminde ne kadar çok antibiyotik, kimyasal kullanıldığını biliyor musunuz? Ayrıca yapay etin üreme sistemi, evet, nasıl biliyor musunuz? Kanser hücresinin üreme sistemi ile aynıdır. Onu yiyin, artık Allah kerim. Herkesin e, müstakil evi olmayacak. Müstakil ev istemiyorlar. Apartmanları, sitelere sizleri tıkmak istiyorlar. Diyeceklersiniz biz zaten oralarda oturuyoruz. Oralarda oturmayanlar da var. Mesela köy hayatında müstakil evler var. Onları kesinlikle istemiyorlar. Çünkü insanları bir araya toplayıp hükümdarlık etmesi kolaydır. İnsan ihtiyaçlarıyla sınırlı arazi kullanımı. Fazla <laughs> arazilere yayılmamızı istemiyorlar. Doğal sentetik olmayan ilaçların ve ilaçların tedavisi yasaklanması. Yani sentetik ilaçları kullanmayacaksınız. Doğal ilaçlar kullanacaksınız. Onun tedavisi yoksa onları kullanması yasak. Siz ölün. Onlar için fark etmiyor. Ciddi ciddi fark etmiyor. Yani sizlerin onlar için herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Yani bu da acı bir gerçek. Şimdi bu <laughs> küreselciler ne yapıyor? Daha belki videomda dediğim gibi on tane sunu var. Diyelim ki bu on sunudan sekizi doğru, iki tanesi palavra. Onu aynen giydiriyorlar. Evet, siz de onu doğru sanıyorsunuz işte. En büyük aldatmaca da burada arkadaşlar. Bir de hastalık X muhabbeti var. Onu da artık diğer videoya saklıyorum. Bugün biraz belki canınızı sıktım ama artık uyanmanız, kendinize gelmeniz gerekiyor. Ya kendinize gelir uyanırsınız, hayır dersiniz ya da köle olup yok olup gidersiniz arkadaşlar. Evet, bazıları diyecekler komplo teorisi.
Görürüm ben komplo teorisini. Ondan sonra başlarına geldiği zaman e işte ekranlarda çıkarlar. Çok biliyorlarmış gibi konuşurlar ama hiçbir şey demezler. Normal ee, ana medyada bunların, bu söylenenlerin hiçbirisini zaten bulmanız mümkün değil. Zaten A, B, C, D, E, F medyası hepsi zaten bir şekilde fonlanıyor. Bunları söyleyebilen var mı? Yok. Ancak bizim gibi birkaç kişi söyleyebiliyor. Evet, bugünlük bu video bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, neşeyle, bol parayla esen kalın, hoşça kalın.